Merhaba, Asteria Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün 2025 yılının en dikkat çekici gökyüzü olaylarından birini derinlemesine inceleyeceğiz. Ayın Fomalhaut yıldızı ile kavuşumu ve bu özel anın hayatımıza olan etkilerinden bahsetmek istiyorum. Daha önceki videomda Fomalhaut yıldızının ne olduğunu bahsetmiştim. Dilerseniz o videoya göz atabilirsiniz. Ve hazırsanız 28 Şubat 2025'te Balık burcunda gerçekleşecek olan yeni ayın getireceği enerjilerini ve bu süreçte nasıl hazır olabileceğimizi konuşalım. Ay ve Fomalhaut kavuşumu, duygusal derinlik ve ilahi rehberlik. 27 Şubat 2025 tarihinde Ay, Fomalhaut yıldızıyla kavuşum yapacak. Bu göksel olay duygusal derinlik, sezgisel güçlenme ve ilahi rehberlik temalarını ön plana çıkarır. Ay, duygularımızın ve bilinçaltımızın temsilcisidir. Fomalhaut ile birleştiğinde içsel dünyamızda önemli aydınlanmalar yaşayabiliriz. Peki bu kavuşumun olası etkileri nelerdir? 1. Sezgilerin güçlenmesi. İçsel rehberliğimiz artabilir. Rüyalarımız daha anlamlı hale gelebilir. Maneviyata yönelerek dilek, dua veya meditasyon yapabiliriz. Ruhsal çalışmalara çok açık bir zaman olacak. Hislerimize ve sezgilerimize kulak verelim. 2. Ruhsal farkındalık. İlahi mesajlara daha açık olabiliriz. Meditasyon ve dua gibi pratikler derinleşebilir. Bu süreçte manevi arayışlarınızda önemli içgörüler elde edebilirsiniz. 3. Duygusal denge. Duygusal dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Bu süreçte dengeyi korumak önemlidir. Özellikle ilişkilerimizde empati ve anlayış geliştirmek bu dönemi daha huzurlu geçirmemize yardımcı olacaktır. 28 Şubat 2025 Balık burcunda yeni ay ve etkileri. 28 Şubat 2025'te Balık burcunun 9. derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Balık burcu hassasiyet, fedakarlık, iyileşme, duygusal derinlik ve mistik konular ile ilişkilidir. Bu yeni ay önümüzdeki 15-20 günlük bir dönemi etki edebilir. Bu dönemde odaklanabileceğimiz konular: ruhsal uyanış ve şifa, meditasyon ve içsel çalışmalarla derin farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Balık burcu ruhsallık ve şifa temalarını ön plana çıkarır. Bu nedenle bu süreçte manevi pratiklere yönelmek faydalı olacaktır.
İlahi aşk ve ilişkiler. Hayatınıza sürpriz aşklar çekebilirsiniz. Mevcut ilişkilerde derinleşme olabilir. Balık burcunun romantik enerjisi duygusal bağlarınızı güçlendirebilir. Karmaların temizlenmesi ve bitişler. Eski enerjilerden arınarak yeni başlangıçlara yer açabiliriz. Bu dönemde haritamızda Balık burcu hangi evimize düşüyorsa o alanda bazı bitişler, sonlanmalar ve duygusal hassasiyetler yaşayabilirsiniz. Peki yeni ayın sağlık üzerindeki etkileri nelerdir? Balık burcu ayaklar, ayak parmakları, hipofiz ve epifiz bezleri, endorfin, melatonin, kaval kemiği, aşil tendonu, ön kol kasları ve tiroid hormonları ile ilişkilidir. Bu nedenle bu yeni ay döneminde bu bölgelerle ilgili sağlık konuları gündeme gelebilir. Fomalhaut'un Ay ile buluşmasıyla birlikte Balık burcunda gerçekleşecek yeni ayın enerjilerini nasıl değerlendirebiliriz? Sezgilere güvenmek. İçsel sesimize kulak vererek yön bulabiliriz. Bu dönemde sezgilerimiz güçlenecektir. Bu nedenle içsel rehberliğimize güvenmek önemlidir. Bu dönemde yine niyet ve dilek çalışmaları önemlidir. Özellikle 27 Şubat'ta dileklerimizi belirtmek için zaman ayırabiliriz. Bu süreçte manevi çalışmalar ve meditasyonlar yaparak niyetlerimizi evrene iletebiliriz. Ruhsal pratikler, meditasyon, dua veya rüya günlükleri tutarak ilahi mesajları yakalayabilirsiniz. Bu dönemde rüyalarınız ve sezgileriniz aracılığıyla önemli bilgiler alabilirsiniz. Bu dönemde akışta kalmak çok önemlidir. Kontrolü bırakıp evrenin akışına güvenmek bu süreçte bize rehberlik eder. Balık burcunun enerjisi teslimiyet ve akışta kalmayı destekler. Bu nedenle olayları zorlamadan doğal akışına bırakmak faydalı olacaktır. Ve sevgili dostlar, ayın Fomalhaut ile kavuşumu ve Balık burcundaki yeni ay ruhsal yolculuğumuzda önemli bir dönemeçtir. Bu enerjileri en iyi şekilde değerlendirmek için sezgilerimize güvenmeli, ilahi mesajlara açık olmalıyız ve kalbimizin rehberliğinde ilerlemeliyiz. Bu videoyu burada bitirirken kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgi ve ışıkla Asteria Akademi.